C H P'den Kütahya'da yeni bir Ahmet Derin doğuyor. Rahmetli olan Refah Partisi'nden Kütahya Milletvekilliği yapan Ahmet Derin'in yaptığı hizmetlerin aynısını yapacağını, milletvekili seçilmesi halinde milletvekili maaşı ile Ankara'da misafirhane açarak Türkiye'nin illerinden ve Kütahya'dan Ankara'da işi olan hastası olan Ankara'ya gelenlerin misafirhanede ücretsiz konaklamalarını sağlayacağını, tamamen halkın lehine olan hizmetlere imza atacağını söyleyen C H P listesinden Saadet Partisi'nin milletvekili adayı olan Ahmet Sunar, Kütahya halkı Süleyman Canan'ın ve Ahmet Derin'in yaptığı hizmetleri çok iyi biliyor dedi. C H P listesinden Saadet Partisi'nden milletvekili adayı olan Ahmet Sunar, düzenlediği basın toplantısında milletvekilliği adaylığımız Kütahya'ya ve milli görüş davasını savunan Saadet Partisi camiasına hayırlı olsun dedi. C H P listesinden Saadet Partisi'nden milletvekili adayı olan Ahmet Sunar düzenlediği basın toplantısında ayrıca şunları söyledi.
Uzun süreden beri biliyorsunuz aday adaylıkları süreçleri vardı ve bu aday adaylıkları süreci çerçevesinde özellikle genel merkezimiz daha çok e, üçlü ittifak üzerinde durmuşlardı. Deva Partisi, Gelecek Partisi ve Saadet Partisi'nin bulunduğu üçlü ittifak e, üzerinde daha çok durulmuştu. Ancak son tahlilde yapılan e, hesaplamalar çerçevesinde e, partilerin özellikle tek çatı altında girmesinin artık oyları bir araya getireceği e, düşünülerek e, Cumhuriyet Halk Partisi e, çatısı altında seçime girilmesi doğru bulundu ve bu çerçevede de e, bir çalışma yapıldı. E, Saadet Partisi olarak Türkiye genelinde yirmi üç e, adayımız Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday gösterildi. Kütahya'da da e, Cumhuriyet Halk Partisi ikinci liste adayı olarak Saadet Partisi Genel Merkezimizin e, teveccühüyle bize tevdi edildi. İnşallah bu görevi en güzel şekilde halkımıza hizmet noktasında ortaya koyacağımız çalışmalarla daha güzel bir noktaya getirmeye çalışacağız. Türk Kütahya Milli Görüşü bilir. Kütahya Milli Görüş e, partilerini, milli görüş çalışmalarını az çok bilir. Biliyorsunuz e, yaklaşık e, on sene e, Süleyman Canan e, Başkanımızın başkanlığında Kütahya Belediyesi e, Milli Görüş'teydi. Onun dışında e, dört dönem e, Ahmet Derin büyüğümüzün e, milletvekili yaptığını e, biliyoruz ve e, Kütahya'ya çok ciddi hizmetler yaptı. Şu anda gerek ilçelerde gerek merkezde e, insanlarla bir araya geldiğimizde E, dokunulmadık insan e, kalmadığını, her insanın mutlaka bir sorununun çözüldüğünü o dönemlerde e, şahit oluyoruz. İnsanlar bize anlatıyorlar. İnşallah biz de e, Saadet Partisi olarak milli görüşün e, temsilcisi olan e, bir parti olması hasebiyle gar, e, gardiyan değil garson devlet anlayışı çerçevesinde halkımıza hizmet etmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.